Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte UNO oynuyoruz. Evet. Bir iki dakikalık olabilir video. Bu uyarı şimdi. Ana nasıl oynayacağız lan? <laughs> Neyse, botlarla oynayacağız. Parti mod. Ona param yetmez. Ben girdim Roma, kendi Roma, klasik mi? Top hatalı, sev, mesaj, confirm to character. Hot create. Botlarla oyna işte, ne sıkıntısı var? Botlarla oyna işte, ne sıkıntısı var ya botlarla oyna. Arkadaşlar botlarla bir maç oynayacağım. Hiç kusura bakmayın çünkü bir maç 3 dakika falan yani. Vallahi hakikaten 3 dakika. <clears throat> Vallahi. Ama bu oyunda beni hiç bilmediğim şeyler karşılayacak. Sıfır atmam lazım benim. Sıra bana gelmesi lazım. Al 8'i, bize 8 gelsin. 8 gelsin. Reverse at. Tamam, reverse at lan. Yemin ederim. Abi botla yenilirsem ben bu oyunda bokum ya. Abi. <laughs> Adama bak ya. Çok özürlük Fozzy. Abi bende 6 var, onda 3 var, onda 5 var. Ne yapacağız biz bunu? Açacağız. Oğlum bana niye sıra gelmiyor? Oğlum bana sıra gelmiyor. Abi ikili şeyle atmak bana gelse keşke ya. 7 mi attı? 4 5 2. Lan 2 mi? Abi bende 4 var. Bende 2 kaldı. <laughs> Reverse adamsın reverse. Reverse hop seversin. Tamam ben bir gaza geldim, ben bir gaza geldim. Benim anam var, benim anam var, benim anam var, benim anam var. Po. Al onu bas şunu. Anadan ikinci olduk.
Fura. Hayda bire. Hoppa. Uno. Uno bastık ve birinci mi olduk? Oğlum dur bir lan. Lan ne oluyor? Dur at bir. At bir şok. Abi biz üçüncü, dördüncü olmak istemiyorum ben. Oğlum botları yenmek istemiyorum ben bu oyunda bak. Bak en az ikinci olacağım ben bu oyunda. Ha, kafayı taktım. Uno'yu bas. Abi bana sıra gelince Uno basacağım. Bana sıra gelsin Uno basarım. Bana sıra geldi. Abi Puno. Abi bende kart kalmadı ki. Yes, ben birinci oldum lan. İyi iyi. Arkadaşlar bu arada can dersteyken haber geldi. Bir arkadaş bize abone olmuş. Ona çok teşekkür ederim. O da Brawl Stars videoları çekiyor benim gibi sanırım. Bu da ona selamlar. Eğer 10 abone olursak 10 abone özel video gelecek. 5 gelemedi, kusura bakmayın, 5'i hazırlayamadık. <laughs> Neyse. Hazırlayamadım doğrusu yani. Bunu contest neymiş ya? Uno kup. Uno kupası. Yok artık. Grand Prix. Oynanmıyor bu. Ranked mode. Quick start. Abi ben hiç bilmediğim bir yerlere giriyorum ama hayırlı uğurlu olsun. Uno klasik mod. Abi 400 var ama. Arkadaşlar benim altınım yok bu oyunda. Of, hadi o zaman oyun videomuzu burada bitirelim mi? Bitirmek istemiyorum. Son bir maçı oynayalım. Veya bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, daha fazla beğendiyseniz abone olmayı, benim videolarımı çok sevdiyseniz ise bildirimleri açıp benim videolarıma çok erken yetişin. O zaman videomuz bitiyor. He.